Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Abdullah. Bugün karşınıza yeni bir çizgi roman alışveriş videosuyla çıkıyorum. Arkadaşlar bu videoda bu Life Story çıkmıştı Marmara'dan. Onun çizgi roman alışverişi. Maalesef bana hasarlı gelmişti fakat Marmara çizgi çok güzel ve kolay bir şekilde benim çizgi romanımı değiştirdi. Maalesef herkese aynı şekilde olmadı çünkü ürün kalmamış durumda. Çok da güzel bir alışveriş videosu oldu. İkinci ellerden çok mükemmel birkaç seri topladım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce de aşağıda benim Instagram adresim var arkadaşlar. Beni oradan takip ederek her zaman bana ulaşabilirsiniz diyorum ve videomuza geçelim. Yani şöyle çok güzel bir paketle başlamak istiyorum öncelikle. Sahaf ve diğer alışverişlere gelmeden önce bunu biraz dikkatli açayım. Fakat yine de iyi bir paket yaptığına inanıyorum ben. Evet arkadaşlar, görebildiğiniz üzere çok güzel bir eser ve çok da pahalı olan ülkemizde bir çizgi romanla karşınızdayım. Sandman, Neil Gaiman'ın yazmış olduğu. Ne olduğunu bilmiyorum fakat arka bahçe sahibi Ahmet abi inanılmaz övmekteydi. Yorumlarda bir tane sapık var. Hatta iki tane sapık var. Bir Green Lantern, bir de Neil Ge- şey Sandman. Sürekli al al al. Şunu aldık, şeyi de alacağım. Piç yazma artık. Green Lantern'ı da alacağım. Dur amına koyayım ya. Paramız yetişmiyor zaten. Gelmiş bir de sürekli Green Lantern al diyor. İşte bunu da aldık. Ya ben normalde almayacaktım. Bu Neil Gaiman belki takip edenler vardır piyasayı, çizgi roman piyasasında. Bu, bu tacizci şu an. Davada aklan, aklanamadı da galiba bildiğim kadarıyla. Tabii bu ikinci el ve mükemmel bir fiyat aldım. Ben şu üçünü kargo dahil dört yüz otuz T L gibi bir fiyat aldım. Normalde başım ve bunlar birinci baskı. Az önce gördüm. Bak neyse, birinci baskı işte. Te, videoyu uzatmaya gerek yok. Çizimler güzel. D C Vertigo'dan çıkıyor bunlar. Ülkemizde İthaki tarafından, hatta bak biraz hasat böyle yamuk yani. Bak nasıl gözükebilir bilmiyorum ama okey. Yani dört yüz otuz liraya birinci baskı mükemmel. Şu an, şu an bunların bir tane fiyatı üç yüz elli lira arkadaşlar. Bu Neil Gaiman. Çok mutlu oldum. Yavaş yavaş bunları toplayacağım. Neye gelelim? Şimdi gelelim bir arka bahçe alışverişine ama çok daha bomba şeyler var. Onu söyleyeyim. Sadece arka bahçe değil burada bu arada bu. Yavaş yavaş geleceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, Deadpool Vol iki, bu Dead President serisinin ikinci cildi. Bu hani başkanları getiriyorlardı falan. Ya burada da Spider-Man'le inanılmaz bir şekilde ile beraber ilerleyen, hatta bak gördüğünüz Daredevil da var. Ya çok mükemmel bir şekilde hikaye devam ediyor. Ya bu biraz daha bir şeytani ve vampirimsi bir hikaye dönüşüyor sonrasında falan. Çok güzel bir hikaye, çok güzel bir arc veya ongoing serisi, dokuz ciltlik diyebiliriz. Mükemmel bir seri yani bulduğunuzu veya internetten direkt okuyun. Marvel Now döneminde çıkan bir hikaye. iki bin on üçte çıktı. Yani kesinlikle bunu okumanızı öneriyorum. Ve gelelim şuradan şuna. Arkadaşlar bu da yaklaşık iki yüz elli, hayır iki yüz T L kargo dahil miydi? yüz yetmiş T L miydi? Bunu bir tane takipçiden aldım ben. Hatta bak ben bunu hiç unutmadım. Biraz da açılması vardı bu. Tamir ettim. Şöyle şuradan hafif bir açılması vardı. Prestige'den ilk defa böyle bir burası açılan bir cilt gördüm ama eski bir cilt bu. Takipçim satıyordu bunu. Bilmiyordum onun takip. O da bilmiyordu ben, ben olduğumu. Gönderdi. Oğlum çok bok gibi, yarrak gibi paketlemiş. Böyle poşete koymuş vermiş. Sonra çocuk bana kendisi mesaj attı bir ay sonra. Abi sen miydin diye. Evet bendim dedim. Aa, oğlum dedim, ben dedim videolarda görmüyor musun? Ben dedim böyle millet millete yaşıyorum. Sen niye öyle gönderiyorsun? Abi kusura bakma bir dahaki öyle gönderme falan yaptı. <laughs> Neyse. Bir bakalım başka ne var burada?
Yine burada Pişmaniye Comics Bey'imizin bize sponsorluğu dahilinde bulmuş olduğu bir cilt birinci baskısı mevcut. Yaklaşık bunu yüz elli T L gibi fiyata buldu bana. Çok teşekkürler kendisine. Şu an galiba bunun üçüncü baskısı, dördüncü baskısı iki yüz elli T L mi? O civarlarda bir şey. Yani Justice League'i bitirdim. Sevdim mi diyebilirsiniz. Pek benlik değilmiş ama ucuza topladığım için okey. Yani hepsi bana iki bin T L bile tutmadı. bin altı yüz T L gibi fiyat tuttu. Hepsi birinci baskı olanlar. Sonra ne geliyor? Ne geliyor? Evet, artık bunlara gelelim ya. Ver elimize. Ver elimize arkadaşlar. Öncelikle şuna geleyim. Deadpool Carnage hafif burada bir hasarı mevcut. Fakat takmıyorum ben biliyorsunuz hasarları. Bunu Hamza arkadaşım bana buldu. Çok da uyguna verdi. Yani ya bulduğunu verdi işte. yüz liraya bulmuş bir yerde sahafta giderken bana getirdi kendisi sonra. Paralel Evren imza gününde getirdi bunu. Ondan sonra yani mutluyum. Bütün Deadpool'ları topladım gibi bir şey oldu bana ben de zaten. Sonrasında bana çok gerçekten güzel bir fiyata, mükemmel bir fiyata Deadpool H, daha öncesinde arka bahçenin basmış olduğu, sonrasında J B C tekrar piyasaya Batman'le girince biraz da açılması var. Dikkatli okumak gerekiyor. Biraz da J B C olduğu için böyle tabii. Görebildiğiniz üzere. Yani yaklaşık üç yüz lira gibi fiyata bulduk bunu. Bana üç yüz liraya getirdi bunu kendisine. Teşekkür ediyorum burada. Ya gerçekten Hamza sayesinde çok güzel koleksiyon. Buna şeyler katabiliyorum. Allah razı olsun. Bayağı da taşaklı bir hikaye. Jim Lee'nin çizdiği bir hikaye. Hemen okuyacağım. Çok merak ediyorum. Haş'ı merak ediyorum zaten direkt. Ve şuradan arkadaşlar gelelim. Daredevil Ed Brubaker dönemine. Yani sarı hamura çok bir rezalet bir hamur. Hiç sevmiyorum bu ikinci hamuru. En azından basıldı diyebiliyorum ama. Neyse artık birinci hamura geçtiler. Bunlar da galiba şu an iki yüz iki yüz mü oldu? yüz seksen yüz seksen mi oldu? Ben o kadar almamıştım bile. Bu da altıncı cildi. Bu ciltten sonra zaten birinci hamura geçtiler. Mükemmel gidiyor. Yani ben Bendis dönemi çok güzel. Ed Brubaker bir tık daha yavaş gidiyor ama Bendis dönemi çok daha hızlı bence. Ama topladım. Mutluyum yani. İkisini de aldım ama mutluyum. Ve gelelim şurada. Biliyorsunuz artık Apo mangacı oldu. Şöyle tutalım. Ya ama iyi gece yapın bunu. Gerçekten manga gibi değil. Çok mükemmel oğlum. Çizimlere baksana ya. Mükemmel bir çizim tarzı var adamın. Hikaye çok karanlık. Çok güzel. Yani çok pis bir sahne gördünüz az önce. Mangalar bile çok pahalı. Ve neye gelelim? Ben artık bu bombaya geleyim ya. Evet, ben bu babaya geliyorum arkadaşlar. Hemen şunu bir açalım. Evet arkadaşlar. Oğlum bana poster çıkmadı. Çıktı mı bilmiyorum. Neyse bak. Şöyle çok güzel yine ayraçlardan göndermişler kartposta. Bir tane de taşak geçer gibi yine bir ayraç göndermişler. Fakat bir hasarlı ürün buldum. Ben bunu kabul etmeyeceğim. Ben bunu iade edeceğim. Sıfır verdiğim parada böyle bir şey imkansız yani. Şurasında böyle bir hasar. Şurasında böyle bir şey. Ya ben bu seriyi topladım, tamam mı? Aa oğlum bendeki de hasarlı gelmiş lan.
Oğlum bu, bu, bu şekilde ben bunu kabul edemem ya. Ya ben bunu bu şekilde kabul edemem arkadaşlar. Vallahi arayacağım. Ben bu seri bir geri zekalı sahibinden de satandan bir çocuktan alacaktım. Aptal çocuk beni niyeyse engelledi. Niye olduğunu bilmiyorum. Chris Bachalo çiziyor. Artık X-Men'e girişmem lazım diye düşündüm. Fakat o çocuktan alacaktım hepsini. altı yüz yedi yüz T L gibi fiyata geliyordu. Yazdım çocuğa. Geri zekalı beni engelledi. Niye engelledi hakkında bir fikrim yok. Bana dedi ki sen Midplus mısın? Evet dedim. Herhalde küfür ettik fark içinde amına koyayım. <laughs> Bilmiyorum, geri zekalı ama hakikaten geri zekalılık böyle bir şey. Engelledi beni. Ben de gittim arka şeyden aldım işte sonra. Marmara'dan aldım. Ee, yani e, ama moralimi bozdu. Şu hasarı moralimi bozdu. Onu değiştirmeye çalışacağım. Sert kapağı da şimdi bakacağız. Çok sevdiğim bir hikaye benim. Onu da anlatacağım zaten. Şöyle koyalım bunları da. Dediğim gibi Chris Bachalo çiziyor bunu ve gelelim poster hediyeli bir çizgi romana. Aslında bunu hep göndermeler lazımdı. Bayağı çapta bunu dağıtmışlardı. Şöyle bir koyalım. Ve arkadaşlar Spider-Man Life Story sert kapak Marmara kapak edisyonu. Çok dandirik bir çizgi roman <laughs> olmuş bu arada yani. Şeyi. Kalitesi de mi problemli bilmiyorum ama sırtında bir problem yoktur umarım diye düşünüyorum. Arkadaşlar burada her fasikül bir yılı anlatan çok güzel bir hikaye. doksanlar, altmışlar, yetmişler falan diye giden bir hikaye. Ya bunu görmüşken böyle almak istedim. Fakat çok dandirik lan bunun kuşesi. Yani doksan gram bu, evet okey. De böyle bir dandik <laughs> hissettirdi niyeyse. Ekstra içeriği var mı acaba? Kapak da mükemmel bu arada. Ben bu kapağı tercih ettim. Bu acaba hepsinde mi var? Sadece bunda mı var bilmiyorum. Hikayede şurada da şu örnek var. Açıkça söyleyeyim ben size direkt. Peter burada Kaptan Amerika'lara örnek alıyor ve onlara bakıp bir süper kahraman olmaya çalışırken böyle bir sahne çıkıyor. O yüzden böyle bir sahnesi var. Mükemmel kapak o yüzden. Çok anlamlı bir hikayesi var. Hikaye de çok güzel. Okuyun gerçekten. Öneriyorum. Ve gelelim son siparişten bir öncekine. Şunu bir açalım, göreceksiniz ne olduğunu. Arkadaşlar şöyle açtım. İki tane de hediye bırakmışlar. Bunu ilk defa gördüm. Hiçbir bilgim yok. Western döneminde geçen bir bağımsız çizgi roman ve kuşa basılmış çok eski olduğu için. Kaç yıl lan bu acaba? iki bin on altı. Oo, hiç hiç haberim yok böyle bir şeyden. Abla hediye göndermiş. Bunu satan bir ablamıza çok teşekkür ediyorum kendisine. Allah razı olsun diyorum. Şunu kenara bir ayıralım. Herhalde ya çekilişle veririm ileride ya da satarım bilmiyorum. Arkadaşlar ben bu serinin varyantını satın almıştım biliyorsunuz. Şimdi gittim bir de şeyini aldım. Böyle çizgi romanını aldım tekrar. Niye? Çünkü ben Skottie Young'ı seviyorum. İflah olmaz bir Skottie Young hayranıyım. Kendi sattıklarım ikinci baskıydı. Çok ucuza. Abla bunların hepsini üç yüz yirmi T L'ye koymuştu. dört yüz lira gibi fiyata geldi. Yani tanesi yüz lira gibi fiyata geldi. Tam zamlar döneminde gelmişti bu, hatırlıyorum. O dönemler işte Aralık mıydı? Yok lan Eylül değildi oğlum. Ben bunu Aralık gibi aldım evet. Hepsi birinci baskı. Abi burada bir tık böyle şey var. Hiç sorun değil. Tekrar aldım. Seviyorum. Skottie Young'ı seviyorum. Hep de seveceğim. Yani iyi ki de aldım. <laughs> Bunu da bir kenara bırakalım ve gelelim son paketimize.
Arkadaşlar son paketime geldim. Gördüğünüz üzere çok güzel bir nadir bir eserle karşınıza çıktım. New Avengers cilt on, yani sıfır ayarında hiçbir problemi yok görebildiğiniz üzere. Ve ben bunu yüz seksen T L gibi bir fiyata buldum. Bunu da yine Hamza sayesinde bulduk, aldık, bana gönderdi. Biraz açmaları var tabii ki de. Bak görebildiğiniz üzere biraz açıyor. Ama yüz seksen T L hiçbir şey. Bak açsın, hiç problem değil. Bunu şu an hani beş yüz altı yüze satılır gider. Öyle bir şey yapmayacağım. Ben kendim için aldım bunu. Ve gelelim şurada arkadaşlar, ben bunu sattım maalesef. Para ihtiyacım olduğu zaman <laughs> satmıştım. Sonra Omnibus aldım kendime. Fakat şöyle birinci baskılarını gerçekten uygun bir fiyata bulunca dayanamadım. Tekrar aldım. <laughs> Aldım yani kendime gerçekten aldım. Birinci baskıları bunlar, ikinci baskı. Bendekiler ikinci baskı. İlk aldığım çizgi romanlardı onları sattım. Bayağı iyi oldu benim için. Bunu da ikinci baskı, bir, ikinci baskıydı. Bunu da birinci baskı aldım ve çok kalınmış. Bu ikinci baskı böyle ip ince bunun. Bu bayağı iyi oldu. Sevdiğim bir seri aslında Spider-Verse ve böyle bir şeyini de toplamış oldum. Yani mutluyum. Bence bu seriyi toplayabilirsiniz. Beyaz sırtlı Spider-Man, yepyeni bir Amazing Gün, beş ciltlik. Çok güzel bir alışveriş oldu. Bu iadelerle de uğraşacağım şimdi, bakayım ne oldu. Evet arkadaşlar, videonun hasarlı kısmıydı. Şu an editliyorum kıs-, bu kısmını. Görebildiğiniz üzere a-, e, değişimini Marmara benim için yaptı. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Özellikle Ömer Bey'e bana çok yardımcı olduğu için buradan selamlarımı iletiyorum kendisine. Görebildiğiniz üzere arkadaşlar X-Men, Un-, e, Uncanny X-Men cilt dördün bayağı hasarlı gelmişti üst taraftan. Ve şu an hasarı giderildi, yani değişildiği için. Böyle çok merak ediyorum aslında bu hikayeyi. Çünkü Chris Bachalo'yu ben çok seviyorum çizer olarak. E, merak ediyorum da burada nasıl çizgiler yaptığını. Ve gelelim baba, baba şeyimize. Gördüğünüz gibi mükemmel bir kapakla, dediğim gibi aslında çok acıklı bir hikayesi var bu kapağın. Çünkü Peter Parker Kaptan Amerika'lara falan örnek aldığı için böyle bir hikayesi var. Çok şükür değişim yapıldı. Gördüğünüz gibi bayağı sıfır. yüz on bir limitliydi. Maalesef hasarlı gittiği için yüz adet <laughs> olmuştur herhalde diye düşünüyorum. Çünkü birkaç kişiye gitti hasarlı. Fakat en azından ben şanslıydım. Ulaşabildim ve bir şekilde değişebildim. Hani ilk on kişi değişebildi. Geri kalanlar maalesef para iadesi oldu. İncelemesini zaten yaptım arkadaşlar. Ekranda şu an görüyorsunuz. E, soft kapağını kesinlikle alın. Sert kapağı aşırıya kaçabilir bazı insanlar için. Tekrardan buradan Marmara'ya ve Ömer Bey'e çok teşekkür ediyorum değişim yaptıkları için arkadaşlar. Ve videomuz da bu kadardı açıkçası. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.